Antalya Büyükşehir Belediyesi Demre ilçesi Gökyazı Mahallesi'nde şebeke hattı değişimi çalışması yapıyor.
Şimdi biz mahallede bu boruların eski olması nedeniyle sıkıntılar çekiyorduk. Büyükşehirimiz şu anda ASAT ekibiyle geldi. Şu anda yapılıyor. Bu nedenle Büyükşehir Belediye'mize ve Muhittin Böcek Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Gökyazı Mahallesi Atatürk Caddesi üzerinde bulunan mevcuttaki içme suyu şebeke hattı çok sık arıza veriyordu. Burada 2000 metre 225'lik polietilen boru değişimi yapıyoruz.
Aynı zamanda yine Demre ilçesinin Kayaaltı Mahallesi'nde daha önce hiç yapılmamış olan kanalizasyon hattının tamamlanması için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor.
Mahallemizde yıllardır kanalizasyon sorunu var. Bu yağmurlar yağdığında dışarı taşıyor. Pis bir kokuyla kışın buralarda durulmuyor.
Diğer içme suyu işimiz de eş zamanlı olarak burayı da yürütmekteyiz. Kayaaltı Mahallemizde 1000 metre kanalizasyon çalışması yapıyoruz. Burada 300'lük korege boru ile çalışma yapmaktayız. Buradaki çalışmamızı en kısa sürede bitirip halkımızın hizmetine sunmak istiyoruz.
Başkanım bizi kırmadı. Hayal muhtarım dedi. Kanalizasyon yapacağım dedi. Vatandaşlarımın adına çok teşekkür ederim Muhittin Başkanımıza.
Antalya için çalışıyoruz.